T'as vu?
Hmm. Oh, il pleut.
Ouais, il pleut. O kadar çok net ki deniz, balıkları da görüyoruz ve yağmur yağmaya başladı. Bunlar senenin ilk yağmurları. Baharın. Il pleut.
Attends une petite seconde.
Je sais. Regarde comment il pleut. C'est joli.
Ouais, ça me fait
<laughs> Nora. Uzun zamandır bunu bekliyorum.
Pas du parapluie.
Où tu vas, Nora? Chut, Nora.
Jusque là-bas, où est-ce qu'on va?
Où tu vas?
Là, jusqu'à la porte. Oui, ils ont mis, ils ont mis des, des escaliers, ils ont fait.
Ah, regarde le chat.
Où?
Il est là, celui-là.
Ah.
Il est vieux. Oh non, mon bébé. Aşkım ne yapıyorsun? Hı? Kuşum.
Laisse-le, Nora. Viens. Hop.
Hmm. Kuşum.
Nora.
Oy. Belli çok yaşlanmış.
Laisse ce chat, Nora.
Hadi yat sen orada. Rahatsız ettim kedici. Şemsiye yok, bir şey yok, yağmur. Ama çok güzel. Regarde ce bateau rouge, comment c'est beau. Petit et beau.
Petit et beau. Et là, l'autre, il est à vendre, l'autre rouge.
Ah, c'est pas beau ça.
Si vous le voulez.
Non. Küçük bir sahil gezintisi. Su almaya da gittik. Bir kadın oradaki suyun mikroplu olduğunu söyledi. Ben çay kahve için kullanıyorum ama kaynatıp bilmiyorum artık. Nurcuğum. Hadi yürü gidiyoruz.
Là, il est pas pour ça,
Ouais, il est pas con. Geç bir hemen oraya.
Oh, beaucoup de
Ah, ça j'avais pas vu.
Moitié rouge.
Ouais.
Elle doit toujours monter.
On voit les gars.
Nora.
Allez, allez, viens.
Nora. J'étais jamais là, moi.
Ah bah oui.
À ce côté.
Une plage, là.
C'est pas plage, ça.
Bah, c'est...
Regarde là, il y a même des rochers là. Belediye tesislerinin önündeyiz. Hiç yürümemiştim burada. Deniz öyle bir net, durgun ve güzel. Burada bir kayalık var.
Elle revient avec son chien, là. Tu entends?
C'est quoi?
C'est pas du thym, normalement, ça?
Non, c'est complètement une autre chose.
Ou romarin?
Non, rien à voir. Non.
Nora. Herhalde derin deniz sevenler bu tarafı tercih ediyordur Dikili'de. Ama ben hiç gelmediğim için bilmiyordum böyle bir yer olduğunu.
Elle était où?
Elle est là.
Elle est bien où?
Elle est venue là. Ouais. Il y a des escaliers là. Değil mi Nora? Tamam, çıkma oraya, gel. Bu yana. Gel gel, il est là. Il est là, Nora. Viens. Viens là, il est là.
Mais jaloux. Elle doit aussi venir.
Noracığım, tu peux pas entrer dans la mer, hein? Denize girmek yok. Allez.
Aussi contrôlée.
Ah. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Elle se cache là. Minnak. Saklanıyor musun sen? He? Nerede köpek? İyi. Uy. Oui, tu as raison. Tamam tamam, bir şey yapmadım ben. <laughs>
Voilà, c'est mieux.
Tam bir sonbahar. Balıkçı teknesinin motorunun gürültüsü geliyor uzaktan. Hafif hafif yağan yağmur, toprak kokusu, denizin dinginliği şu an. Hoş, bu böyle kalmayacak hep. Gazi Paşa, Yakamoz diyorlar galiba buraya, Yakamoz sahili.
Güzel bir gün. Sakin Nora. Sakin. <laughs> Hiçbir şey yapmıyor sana. Ne bağırıyor? Hayır Nora. Regarde comment il est gentil. Il est gentil ce chien. Oui, il est gentil Nora. Il est gentil. Oui, c'est un garçon.
Ah,
C'est tout.
je te caresse pas.